Selamlar. Ne haber, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ben de iyiyim. Ee, fincanımı size niyet ederek kapattım yine. Siz de yine de kendinize özel niyet alın. Bireysel niyetlerinizi alın. Ee, bakalım fincanımız bize ne söyleyecek, nasıl bir mesaj verecek? Ee, burada böyle bir şey yapmışsınız ya. Bir konuda olgunlaşmak demeyelim de buna. Ee, gerginlikle vücudunuza bir güç gelmiş gibi. Hani böyle savaşa hazır, kavgaya hazır bir e, psikolojide olur ya insan ve böyle bir anda böyle elime bir silah alsam, elime bir şey alsam, hani savaşa çıksam, kavgaya gitsem gibi bir şey. Ee, tabii bunlar lafın gelişi, öyle şeyler asla elimize almıyoruz. Ee, ve bu sizi uzun bir zamandır, belki de uzun yıllardır strese sokan, sizi üzen, sizde gerginlikler yaratan, kendiniz olmanızı engelleyen, kendinizi e, huzurlu ve mutlu hissetmediğiniz bir durumla ilgili bu. Tamam mı? Ama merak etmeyin. E, çünkü bu sizin e, bu kişilerle ya da bu durumlarla son savaşınız. Çünkü e, bir daha e, yani bu son hamleyle beraber bir daha e, bu insanlarla karşılaşsanız bile hiçbir zaman artık hiçbir, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve bu insanlarla aranıza bir daha e, ısıtmamak üzere soğutuyorsunuz. E, resmen böyle sanki elinize böyle bir sürü kuş almışsınız ve tek tek salıyorsunuz. Evet, içiniz buruk olabilir ama e, öfkeniz o içinizdeki burukluğu daha da bastırıyor. Yani çok da aslında tınlamıyorsunuz. Bu bir anlık bir şey. E, zaten bu yeni hayatınıza başlamanız için de gerekli olan bir şeymiş arkadaşlar. Bakın. Hemen <clears throat> siz onları salıyorsunuz. Evren önünüze daha güzel, daha iyi şeyler çıkarıyor. Kendi ayarınızda, kendi potansiyelinizde, kendiniz gibi e, insanlar çıkarıyor ve e, belki şurada da şey görüyorum. Uzun zamandır yine size huzursuzluk veren bir arkadaş, bir komşu ya da e, size karşı haddini aşan e, bir insan varsa onunla da e, yollarınızı ayırıyorsunuz. Ve şimdi bunu ayrıca çıkması gerçekten garip. E, Bu bazılarınız için bir sevgili de olabilir. Hani yeter artık, yani üzüntüsü, sıkıntısı, aşkını, sevgisini geçti diyebileceğiniz, artık tamamıyla soğuyacağınız bir insan da olabilir bu. Çünkü bu insan apayrı bir yerde ve tek başına çıkmış. Demek ki sizin için özel bir insandı normalde. Ama artık olmayacak. Artık diyorsunuz ki ben bu insanı istemiyorum. Bu insan benim hayatımda kaldığı sürece benim bir tık yol almam imkansız. Aynen öyle de görünüyor arkadaşlar. Şurada e, size zaten çok güzel böyle bir beraberlik bekliyor. Bakın ben her zaman bunu son zamanlarda çok görüyorum. Cesur olursanız, sizin işinize yaramayanları hayatınızdan çıkarma cesaretini gösterirseniz hayatınıza gerçekten güzel şeyler gelir. Sürekli yanında huzursuz ve mutlu hisset, mutsuz hissettiğiniz insanları etrafınızdan gönderirseniz mutlu olacağınız insanlar gelir. Zaten onu fark ederek yaptığınız zaman bununla ilgili gerçekten de sınav bitiyor. Bu bir gerçek. Burada aynı anda bir sürü işi yapmaya çalıştığınızı görüyorum. Aynı anda belki sağlığınızla uğraşıyorsunuz, belki işinizle uğraşıyorsunuz, belki çocuklarınız, belki eşiniz, belki canciğer kuzu sarması arkadaşlarınız. Her yerden böyle ahtapot gibi hepsiyle ayrı ayrı ilgilenmek zorunda olduğunuz, zaman geçirmek zorunda olduğunuz, halletmek zorunda olduğunuz işleriniz var burada. Ve e, hemen böyle şu yeni yol ayrımına geldiğimiz zaman da burada e, tamamıyla bir şeyleri artık tamamıyla bitirip güzelleştireceksiniz. Ve şu an ayrı yollarda olduğunuz bir başka insanla da yollarınızın ben kesiştiğini ve bir araya geleceğinizi de görüyorum. O kadar duru, güzel, sakin ve hoş bir şey ki bu. Bunu çok garip bir şey. Şimdi eğer aranızda yaşı genç hanım hanımlar varsa ya da hiç evlenmemiş diyelim. Aileden ve yaşı biraz böyle olan bir teyze, hala figürü bir insan tarafından tanıştırılacağınız bir insanla ben bir nikah görüyorum. Bakın şurada nikah memuru. Burada nikah şahidiniz gibi duran bir teyze ve sizler şurada bakın. Ee, çok net çıkmış. Nikah görüyorum.
Çok dengede, çok güzel. Belki inanılmaz bir aşk öyküsü yok ama e, bir uyum var, bir saygı var, bir sevgi var, bir güzellik var. Bir şey söyleyeyim mi? Özellikle belli bir yaştan sonra aşktan çok, aşk zaten çok hani bilmiyorum sizleri bilmiyorum ama bana çok ım, gereksiz bile geliyor. Sizi çok seven, size çok değer veren bir insan çok daha değerlidir. Evet. Sizi seven, size çok değer veren insanlarla bir vakit geçirin, belki de seversiniz, bilmiyorum. Tüyo bu aslında. Çünkü sizi çok düşünen, böyle sürekli sizi düşünerek kafasını böyle duvarlara yaslayan, masalara yaslayan, kafasını böyle ellerin arasına alıp düşünen, sürekli böyle bir iç muhakeme içinde kendini kahreden bir insan var. Dikkat edin, tamam mı? Bu tip insan, iyi insanları seçin etrafınıza. Şans verin. Maddi olarak da bir sıkıntınız varsa eğer, o sıkıntının da çok kısa bir süre sonra ben e, rahatlayacağını düşünüyorum. Çünkü burada çok güzel bir böyle kocaman bir kuyu var ve kuyunun başında da kocaman bir vana ve altında hemen çok da güzel böyle hortumu da hazırlamışsınız ve sularınızı dolduracaksınız Allah'ın izniyle. Ee, yine başka bir seyahat planınız varsa eğer, iptal gibi görünüyor, gitmiyorsunuz. Ee, bir şey olacak ve gitmeyeceksiniz. Yani ne bileyim, yani biri gelebilir, bir anda birinden dolayı iptal edebilirsiniz. Ee, kadersel bir şey bu. Sizin için daha iyi olacak yani gitmemeniz. Ee, bu e, yolculuk iptali biraz ilk başta canınızı sıkabilir ama zamanla e, bunun hayrınıza olduğunu görüp rahatlayacaksınız. Ve e, uzun bir yoldan sonra bir araya geleceğiniz bu insanla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim ben size. Siz bu insanla her türlü bir araya geleceksiniz zaten, tamam mı? Hani e, ya işte gidemedim olmadı falan demeyin. Siz bu insanla bir, yine bir araya geleceksiniz. Hatta birçok defalar bir ilişki süreciniz başlıyor zaten. Dikkat ediyorsanız bir yerde bir nikah var, diğerde ilişki, başka bir yerde yine. Yani çünkü bu bunun tamamıyla aslında bu güzel bir şey. Ben ben bu gördükleri eskiden geçen sene bile baktığımda kolektife bir garip geliyordu. Şimdi alıştım artık. Çünkü ben böyle iz bakarken e, hepinizi düşünüyorum ve tabii ki sadece bir kişi dinlemiyor şu an bu fincanları. Bu bakımı sadece bir kişi dinlemiyor. Ve ben e, en çok böyle e, uyumlanan insanların e, burada niyetlerin çıktığını hissedebiliyorum.
Şifa olur inşallah size ya gerçekten. İnşallah çok güzel böyle cevaplar alır, alıyorsunuzdur ve e, ruhunuz ve zihniniz aydınlanıyordur. Öyle. E, şurada da uzun süre, uzun süredir beklediğiniz, sırf gelmesi için böyle belki de dualar ettiğiniz bir haberiniz size gelecek arkadaşlar. Yani birebir kapınıza gelmese de gelecek. Yani büyük bir ihtimalle sosyal medya bir mesaj, Instagram'dan ya da WhatsApp'tan falan bir mesaj gelebilir. Çünkü e, direkt e, yüz yüze aldığınız bir şey değil bu. Ya da sesini duyarak aldığınız bir şey değil. Yani bu böyle size bir mektup olmayacağına göre artık mektup olayı yok biliyorsunuz. Böyle bir şey var, bir haberiniz var. Burası çok rüzgarlı olduğu için şu anda kurumuş altı. Zaten bir şey de yok, görmüyorum. Fincan da gayet net ve güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için canınızı sıkmayın. Hayat gerçekten e, hiçbir şeyi e, tak, takacak kadar uzun değil. Çok da anlamda yüklemeyin hiçbir şeye. Sizi ne mutlu ediyorsa elinizden geldiğince ona yakın durmaya çalışın. Hayatın keyfini çıkarın. İçtiğiniz kahve, içtiğiniz bir serin, güzel bir su, yediğiniz güzel bir yemek, yaptığınız güzel bir sohbet. Hayatın anlamı bunlar. Tamam mı? Uzaklardaki insanlara çok büyük anlamlar yüklemeyin. Ne bileyim, sizi sevmeyen insanlara anlamlar yüklemeyin. Sizin yanınızda durmayan insanlara anlamlar yüklemeyin. Sizin yanınızda duran, sizi seven, yanınızdayken size huzur veren, yanlarından ayrıldığınız zaman huzurla ayrıldığınız insanlara önem verin. Size öfke nöbeti geçirten insanlarla alakanızı kesin. Sürekli size kendinizi sorgulatan insanlardan alakanızı kesin. Size kendinizi ezik, size kendinizi yetersiz hissettiren, size kendinizi değersiz hissettiren hiç kimseyle bir araya gelmeyin. Bu kişinin yakınlık derecesi hiç önemli değil arkadaşlar. Bu anneniz de olabilir, kardeşiniz de olabilir, komşunuz olabilir, herkes olabilir. Bence mutluluğun şifresi kendini sevmekten geçiyor, kendini önemsemekten geçiyor. Gerisi teferruat. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da çok kıymetli okuyorum. Ee, kişisel bakımlarınız için de buradayım. Ne zaman isterseniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.